Marşı korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenen sönecek. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı kahraman ırkıma bir gül, ne bir şiddet bu cela. Sana olmaz dökülerim kanlarımız sonra hakkı da hakka tapan milletim istiklal.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sonacak. O benim milletimin
yıldızıdır
parlayacak. O benim
milletimindir ancak. Çatma
kurban olayım çevrenin en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne. Şiddet bu celal sana
olmazdır
dökülen kanların
son helal.
Helal.
Hakkıdır, hakkı tapan
milletimindir istiklal.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten ön sanacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkına gülgül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Nisan'da evdeyiz. Sen hep birlikteyiz. Koronavirüsü hep birlikte yeneceğiz. Mutlu bayramlar.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, kutlu olsun hepimize bu bayram. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, kutlu olsun hepimize bu bayram. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Atamızdan yadigar kaldı bize bu bayram. Tüm çocuklara etti armağan. Yarınlar umut dolu, neşe kardeşlik dolu. Bizimdir arkadaşlar bu bayram. Canan, Şakir, Necati bizimle. Hepsi bugün eğleniyor, keyfi yerinde.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, atamızdan yadigar yirmi üç Nisan.
Atam, atam Mustafa Kemal Paşa, atam, atam Mustafa Kemal Paşa, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Çocuklar, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimi. Başka bir aşk istemez,
Söyleyin, söyle, söyleyin.
çarpar kalbimi. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik çünkü biz. Mucize neşeli, güzel ay güneş toprak deniz. Güzel neşeli, güzel ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların bitsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların
Fatma Naz.
Öğretmenim bay bay.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Övünün çocuklar, övünün büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bir bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bir bu bayram herkese kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Okumayacağım.
yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu biz inan.
Bir armağan. Bugün yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşede doluyor insan. İşte bugün Mehmet kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşede doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşede doluyor insan. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi. Herkesin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Atam sen ölmedin, toprağa gömülmedin. Bil bakalım neredesin, küçücük kalbimdesin. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.
Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Pek güzel yurdu bizlere verdi.
Kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Ama oysa ki oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Herkesin çocuk bayramı kutlu olsun.